Bu Onur Bey. Onur Bey bir gün SOCAR'ın Türkiye'de yaptıklarını okur ve merak eder. SOCAR nedir? SOCAR ya da başka bir deyişle Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi bin dokuz yüz doksan iki yılında Azerbaycan'ın petrol ve gaz rezervlerini değerlendirmek için kurulan bir enerji şirketidir. SOCAR, iki bin sekiz yılında Türkiye'nin tek petrokimya üreticisi olan Petkim'in yüzde elli bir hissesini satın alarak Türkiye'ye gelmiştir. Şimdiki hedefi Petkim Yarımadası'nı Avrupa'nın en büyük üretim merkezlerinden biri yapmaktır. Faaliyete başlayan rafinerinin yanında iki bin on sekiz itibariyle TANAP'la ilk gaz akışı gerçekleşecek ve liman yatırımıyla da Ege Denizi yeni bir çehreye kavuşacaktır. Petkim, ValueSite iki bin yirmi üç vizyonuyla rafineri, petrokimya, enerji ve lojistik entegrasyonu oluşturacak, Türkiye ekonomisine yüksek katma değerli bir üretim zinciri kazandıracaktır. SOCAR Türkiye, Türkiye'nin tek petrokimya hammadde üreticisi Petkim, Türkiye'nin ilk özel sektör rafinerisi Star, enerji ağı SOCAR Power, Ege'nin en büyük konteyner limanı Petlim, doğalgazın ulaştığı her yerde izi olan SOCARGaz, Güney Gaz Koridoru'nun can damarı TANAP, iletişim ağı SOCAR Fiber ve petrolü yaşama adapte eden SOCAR Akaryakıt'la yüksek katma değerli üretimi hayata geçiriyor. iki bin beş yılından beri uluslararası enerji şirketi olma yolunda önemli projelere imza atan SOCAR'ın iki bin on iki itibariyle kırk sekiz ülkeye petrol ve petrol ürünleri ihracatı, on bir ülkede temsilcilikleri, altı ülkede de yatırımları bulunmakta ve bünyesinde yaklaşık elli yedi bin kişi görev yapmaktadır. TANAP ya da başka bir deyişle Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi iki bin on ikide Türkiye ve Azerbaycan arasında imzalanan hükümetler arası anlaşmayla hayata geçirildi. Böylece SOCAR'ın ana hissedarı olduğu proje, Türkiye'nin bir enerji koridoru olmasını mümkün kıldı. TANAP'ın can damarı olduğu Güney Gaz Koridoru sayesinde Azerbaycan doğalgazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınması, enerji ve ekonomi konusunda çok uluslu bir işbirliği gerçekleştirecektir. SOCAR'ın Türkiye dışındaki büyük yatırımları arasında Gürcistan, İsviçre, Ukrayna ve Romanya'daki akaryakıt dağıtım şirketleri, Yunanistan ve yine Gürcistan'daki petrol ve doğalgaz şirketleri gösterilebilir. SOCAR Türkiye, faaliyetleriyle Onur Bey'in günlük yaşamının bir parçası. Evindeki doğalgazda, arabasındaki akaryakıtta, marketteki ürün paketlerinde, her türlü plastik malzemede, kıyafetlerde kullanılan sentetik kumaşlarda ve cep telefonu gibi elektronik aygıtlarda SOCAR Türkiye'nin payı oldukça fazla. SOCAR Türkiye'nin Türkiye'nin enerjisi olduğunu artık Onur Bey de biliyor. SOCAR Türkiye, Türkiye'nin enerjisi.